Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugünkü açılımımızın konusu başlıktan da göreceğiniz gibi o nasıl, sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor. Ortak enerji alanınızda hangi enerjiler var ona göre bunları soracağız ve iki tane destemiz hazır. Birisine mavi ve mor kart geldi. Diğerine de kahverengi kart. Lütfen birini seçip odaklanın. Ben mavi mor kartla başlayacağım hemen. Evet, mavi ve mor kartlı desteği seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Açılıma başlamadan önce hatırlatmak istiyorum her zamanki gibi. Lütfen özgür iradene sahip çık. Buradaki enerjiler her ne kadar alanındaki enerjilerden bize haberler verse de hayat senin ve hayatın ipleri kendi elinde olmalı. Ve kalbinin sesini dinlemen senin nihai iyiliğine olur. O yüzden bu enerjileri değerlendirip ilham alabilir. Bazı tüyolara ulaşabilirsin. Ancak e, hayatın iplerine sahip çıkmalısın. Bunu da söyledikten, hatırlattıktan sonra, bu sorumluluğu da üstümden attıktan sonra e, bakalım e, o nasıl? O nasıl dediğimiz zaman şimdi hareketli bir enerji geldi. Değnek şövalyesi, bir amacı var, hedefi var, bir tutkusu var, bir vizyonu var. Bu insan yola düşmüş, hareket halinde. Duygusal olarak e, bir aşk hissiyatı, yeni bir başlangıç, yeni e, duygusal durumlar içinde olabilir. E, hareketi burada da görüyoruz. Ani, birden gelişen hızlı ve pek çok olay aynı anda gerçekleşiyor olabilir hayatında. Bazılarından çok üzülüyor olabilir ama sorumluluklarının farkında bir enerjiyle geliyor. E, olgun bir enerjiyle geliyor. Böyle anlattı. Peki devam edelim. Ee, sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor. Bir de ona bakalım. Evet, sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor deyince aslında biraz çetrefilli enerjiler geldi. Bir eli kolu bağlı hissettiğinizi düşünüyor bu insan ya da gerçekten elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşünüyor. Zihinsel bazı kıskaçlarınızın olduğunu düşünüyor olabilir. Bazı düşüncelerinizin sizin yolunuzu tıkadığını düşünüyor olabilir. Biraz desteğe, yardıma ihtiyacınız olduğunu düşünüyor olabilir. Bu şekilde daha rahat edeceğinizi, hayatınızı daha rahat sürdürebileceğinizi düşünüyor olabilir. Ve e, şu an dinleniyor diyor. Onun bazı yaraları, yorgunlukları var, dinleniyor. Ondan sonra o sıfırlanır, kalkar, bir kendini ayaklandırır, bir cesaret eder bütün kalp kırıklarıyla uğraşmak için. Bütün, bütün üzüntüleriyle uğraşmak için cesaret eder. E, yani çok üzgün olduğunuzu, yaralı olduğunuzu, yorgun olduğunuzu ve kendinizi kapadığınızı, yolunuzu tıkadığınızı, bazı engelleri aşamadığınızı düşünüyor dediğim gibi. Yardıma ihtiyacı var ama o kendini bir şekilde dinlendikten sonra ayağa kaldırır da diyor bir taraftan da.
Peki ona göre ortak alanınızda hangi enerjiler hakim? Uf, acayip güzel geldi. Ortak alanınızdaki enerjiler diyor ki biz diyor birbirimizle ilgiliyiz. Birbirimizi seçiyoruz ister istemez. Ve birbirimize bir duyduğumuz bir güven var artık yaşadıklarımızdan dolayı. Yani böyle kendimizi boşluğa bırakabiliyoruz birbirimize güvenerek. Riskler alı, göze alabiliyoruz. Bir aşk hissiyatımız var aramızda. Bir sarmalımız var. Bir girift durumumuz var. Bir tutkumuz var. Gözümüz birbirimizden başkasını görmüyor dediği bir enerji var sanki. Ve devam ettiği zaman bir olgunluk, bu durumun ermeye başladığı, olgunlaştığı, güzelleştiği, meyvelerini vermeye başladığı bir döneme doğru ilerlediğinizi düşünüyor olabilir. Arkadaki joker enerjisi, sizde gördüğüm sıfırlanma enerjisini burada da hani biz yaralanıyoruz, bereleniyoruz, her ne oluyorsa oluyor, biz sıfırlanabiliyoruz. Yani bir durumu hiç beklenmedik bir yönde ilerletebiliyoruz, risk alabiliyoruz, zincirlerimizi kırabiliyoruz, sistemin karşısında durabiliyoruz. Ee, yani alışılmışın dışında bir şey yaşıyoruz enerjisi de burada var. Ve bütünleşme kartıyla hani birbirimizi tamamlıyoruz. Yin yang gibi puzzle bizim bir araya gelmemizde tamamlanıyor sanki. Eril ve dişil, karanlık ve aydınlık bir araya geliyor ve her şey hop diyor oturuyor yerine. Ee, ve bu şekilde bir bütünlük hissiyatı aramızda var. Çok güzel geldi yani, hani çok çok harika geldi. Oo, peki hiç beni ikiletmedi de. Ee, peki sistem mesajı ne söylüyor dediğim zaman halloldu diyor. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi ilerliyor ve gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Olan bitendeki bu üzüntü, kalp üzüntüsündeki bu eli kolu bağlı durumu, yardıma ihtiyaç duyma, yorgunluk, her ne yaşadıysan bütün onlarla ilgili e, onun şu zamanda senin için faydalı olduğunu, hani e, bu bir, içinde bir hayır sakladığını ve seni bu güzel durumlara, her şeyin, problemlerin çözüldüğü, hallolduğu bu güzel durumlara taşıdığını anlayacaksın diyor. Çok güzel geldi. Peki mavi kartı okuyalım. Çoğumuz için can sıkıcı ve boğucu hayat kendimizle yaşadığımızdır. Ve gerçekten istediğim insanlar nasıl hizmet edilip edebileceğinizi, eşsiz yeteneklerinizin neler olduğunu kendinize sormanız ve bunlara odaklanmanızdır. Yani burada tek başınızda, her birinizde tek başınızda olduğunuzda canınızın sıkıldığı, hayatın boğucu geldiği enerjilere düşüyor olabilirsiniz. Birlik enerjisi kuvvetlendiriyor olabilir. Ve gerçekten de e, burada hani birbirinize nasıl hizmet edebilirsiniz? E, bu hani birbirinize sunabileceğiniz eşsiz yetenekleriniz neler? Bunlara odaklanma sizin için faydalı olabilir ve e, olayları kolaylıkla çözebilir, engelleri kolaylıkla aşabilir geliyor, geliyor enerjilerde.
Çok güzeldi, netti, harikaydı. Vallahi bayıldım açılıma. Siz üzülmüş olsanız da bunun bir sebebi var ve onlar çözüldü, içinde rahatım. Enerjiler öyle söylüyor, çözüldü. Siz bugün hissetmiyorsanız da yarın hissedersiniz ya da yakın zamanda hissedersiniz. Sağlık, esenlik içinde kalın arkadaşım. Sizi böylece uğurlayayım. Bir başka açılımda görüşmek üzere tekrar. İyi bakın tatlı canınıza. Evet, kahverengi kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen açılıma başlamadan önce hatırlatmak istiyorum ki e, senin özgür iraden var ve e, buradaki enerjiler, alandaki enerjilerden bize hatırlatmalar yapsa da e, senin özgür iraden, iradenle yapacağın seçimler e, tamamen farklı bir yola seni götürebilir. E, daha farklı sonuçlar elde etmeni sağlayabilir. E, mutlaklar dışında, yani değiştiremeyeceğimiz kader örüntüleri dışında e, her şeyin senin özgür iradenle alakalı olduğunu lütfen hatırla e, ve e, bunları e, bir ilham almak için, bu enerjileri bir ilham almak için, e, bir rehberlik almak için dinlemeni tavsiye ederim. E, hayat senin. Bunu da söyledikten sonra hemen geçelim. E şimdi o nasıl diye bir soralım önce. O nasıl diye sorduğumuz zaman aslında diyor ki kendi bolluğumda, bereketimde mutluyum, huzurluyum. Yani bir kendi reha, reha, refahım, kendi keyfi, keyfim, kendi konforum var. Kendi alanımdayım, yalnızım diyor bize. Ondan sonra ve diyor ki hani tutkularım var e, ve masumca, iyi niyetli arzularım var, heveslerim var. Hani e, yapmak istediklerim var ve bunun için mücadele veriyorum diyor. Ee, uğraşıyorum, mücadele veriyorum ve yorucu, yıpratıcı bir mücadele bu diyor ama bunu seziyorum. Yüksek bir ilhamla bunu hissediyorum. Yapmam gerekenleri ve olabilecekleri büyük bir ilhamla hissediyorum, biliyorum, anlıyorum. Hani e, bu anlamda manevi bir e, kapım var. Yani e, altın çakra gibi de düşünebilirsin. Hani bir bilgelik tarafı, bilgelik var, geliyor bana, akan bir bilgi var dediği bir enerji var. Bu konuyla ilgili yüklerim de var diyor. Yani hani bildiklerimden dolayı sırtlandığım yükler de var. Ve <clears throat> üzüntülerim de var diyor. Hani ateş yedilisi ve su yedilisi geldi. Uğraşıyorum diyor duygusal hezeyanlarımla ve de e, amaçladığım hedeflerime ulaşabilmek için uğraşıyorum. Gayret ediyorum, çabalıyorum, mücadelemi veriyorum diyor. Ama hani konforda, güvende olduğum bir alanım var. En başta onu söyledi. Bilginiz olsun. Hani ama gene de hedefli bir insan olduğu için hani ben burada yan yatayım diyen bir insan değil anladığım kadarıyla. Hani karnım e, tok, Derler ya, karnım tok, keyfim yerinde, yan yatayım, hani geçsin bu dünya demiyor. Bu, buradaki insan bu konforuna, bu rahatına rağmen yapmak istediği bazı şeyler var. Masumca, bu da iyi niyetli ve de dürüstçe yapmak istediği şeyler var. Bunun için mücadelesini veriyor ve duygusal olarak da mücadele ediyor. Duygusal üzüntüleriyle de mücadele ediyor olabilir. Hani geçmişte yaşadığı duygusal üzüntüleri, kederleri, hüsranları varsa onlarla da mücadele ediyor olabilir. Ve bu konuda da e, şey de olabilir. Bir birisinden destek de alıyor olabilir bu insan. Hani başrahibe kartı destek veren bir insandır. Yani ilhamıyla, bilgisiyle, donanımıyla, sezdikleriyle, sezişleriyle destek veren de bir insandır. Yani mücadelesine destek olan bir insan da olabilir etrafında bu, bu kişinin. Ya da kendi ilhamları da olabilir. Kendi e, rehber, kendi içinde aldığı rehberlikler de olabilir. Peki sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor? Evet, ilginç ve güçlü kartlar geldi. Şimdi sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor deyince arkadaşım Kupa Kraliçesi geldi. Hemen yanında Kılıç Kraliçesi geldi. Yani sizi olgun bir insan olarak görüyor. Hem duygularını iyi yönetebilen, sezgileri çok kuvvetli, anaç, şefkatli, hem de çok mantıklı, sağduyulu, e, gerekli gerektiği zaman e, hani gerektiği hamleyi yapabilen, sözleri keskin, net, akıllı, iletişime açık bir insan olarak görüyor. Burada aynı zamanda sanatkar da görüyor olabilir. Mutlu arkadaşlarıyla diyor. Yani kutlama yaptığı durumlar var, başardığı şeyler var. Bunun sevincini de yaşıyor dediği bir enerji var. Ve ondan sonra da hep yeni başlangıçlar, ilhamıyla ilerlediği bir durum var. Yeni başlangıçlar yapıyor. Hani yeni bir başlangıç yapıyor. Kutlamayı yapıyor ve yeni başlangıç yapıyor. Ve sondaki kart yani enteresan geldi. Şeytan kartıyla tanımlıyor. Yani sizi bağımlılıkları olan bir insan olarak görüyor olabilir. Hani bir taraftan çok olgun, çok duygusal, çok dürüst, çok dobra görürken bir taraftan da şeytan kartıyla çok tutkulu, bağımlılıkları olan, bağımlılıklarından vazgeçemeyen, işte e, belli tutkulara sahip e, bir insan olarak da görüyor aynı zamanda. Enteresan geldi. Yani öyle öyle tanımladı. Belki onu onu yoldan çıkartabilecek bir insan olarak da görüyor olabilir.
Peki bakalım ortak alanınızda nasıl, hangi enerjilerin hakim olduğunu düşünüyor? Evet, enteresan geldi. Şimdi ortak alanınızda da çok değişik kartlar geldi. Diyor ki şimdi biz mücadele ediyoruz. Bir şey yapıyoruz yapıyoruz ama e, sistem bizim yaptığımız gibi yapmıyor. Olayı bozuyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Hani bizim dışımızda gelişen bazı durumlar var ve ben hani isyan ediyorum bazen, kendim isyan ederken buluyorum ya da yani olmuyor, olmuyor diye isyan ettiğim bir zaman vardı diyor. Hani biz bir bir şey için çabalıyoruz ama bir türlü hani bizim dışımızdaki koşullar bunun meyve vermesini engelliyor dediği bir durum var sanki. Ve devam ettiği zaman da sahicilik enerjisi geldi. E yani dürüst olmak beş dört bir beş yapar. Burada dört dört var. Ee, aynı zamanda yani dürüst olmakla ilgili de bir enerji var. Sahicilik, yani aramızda yaşananlar e, çok hakiki diyor burada. Yani hani ben onun hakikatine inanıyorum. Ya da bu sahiciliği sorguluyorum, sorguluyoruz dediği bir durum da olabilir. Yani yaşananlar neydi diye sorguladığımız bir zaman da olabilir ve tövbe içindeyiz diyor. Yani hani tövbe enerjisi var. Yapılana, edilene, hani aramızda yaşananlara karşı bir tövbe enerjisi içindeyiz diyor. İkimiz de diyor sanki. Ve bizim için cehennemin kapıları açıldı. Yani öfke var aramızdaki enerjide. Kızgınlık var. Hani uğraştık olmadı, dürüst olmaya çalıştık olmadı, bir araya geldik olmadı. Kılıcımı kaldı, kılıçlar kalktı, kılıçlar kanından çıktı ve yapmak enerjisiyle de burada hani gerekeni yapmak, yani bu yol bizi nereye götürüyorsa yapmak. Yani artık bu işin tadı kaçtı gibi bir enerji var burada. Ne yapmak buradaki mevzu bahis soracağım ya. Şimdi bu çok garip bir yerde kaldı. Ne yapmak burada yapacak, yapılacak şey ne? Kılıçlar kalktı, tövbe edildi. Yani ciddi aradaki sahicilik, samimiyet sorgulandı, emek verildi ama sistem fırsatını vermedi bir türlü. Yani siz güneş aç, yani uğraştınız uğraştınız, güneş açması gerekirken yağmur yağdı misal. Hani sizin dışınızda doğa olayları, hayatın getirdikleri engel oldu burada.
Bakalım ne yapmak buradaki mevzu bahis ortak alanınızda. Hmm, ay, para onlusu. Hakiki bir yuva kurmak. Evet. Yani burada sağlam bir yuva kurmak, sağlam temelli bir yuva kurmak. Ya bu oluşmamış olabilir yani. Uğraştık, denedik ama hani sebepler, sonuçlar bu oluşmadı. Hani ikimiz de belki niyet ettik, ikimiz de belki samimiydik. Ama hani bizi tövbe ettirecek durumlar yaşandı ve cehennemin kapıları açıldı bizim için. Öfkeli, öfkeli enerjiler var ve yuva, yuva, yuva var. Yani belki her iki tarafın yuvası var. Hani her, her iki tarafın da yuvası var zaten. Olmuyor o yüzden. Bir türlü durumlar, koşullar buna fırsat vermiyor. Ve o yüzden de bir araya gelindiyse bile bir tövbe enerjisi çalışıyor. Ve hani sonuç alınamadığı için de öfke var. İstek var çünkü olmuyor. Öfke de var. Ve murad edilen e, bu yuvaya ulaşılamıyor. Ya da herkes kendi yuvasını yapıyor. Herkes kendi dünyasında. Böyle bir enerji var arkadaşım. İlginçti. İlginç bir desteydi. Peki sistem ne diyor size? Diyor ki kabuğunu kır. Olduğun kişi ol. Hem kendin hem de dünyaya karşı artık kendin olma vaktin geldi diyor. Yani burada bir taraf kendisi olamamış olabilir ve bunun eziyeti, zahmeti çekiliyor olabilir. Ya da iki taraf da bu enerjiyi çalıştırıyor olabilir. Bu mesaj size de geldi. Sizin de kabuğunuzu kırmanız ve olduğunuz kişi olmanız gerekiyor olabilir. Kahverengi kart ne diyor? Diyor ki çabalamadan, uğraşmadan her şeyi kadere bağlamak, boş vermek yersiz bir avuntudur. Hmm. Şimdi burada da diyordu ya hani, ama burada diyor zaten yani hani biz bir şey ekiyoruz, uğraşıyoruz, biçiyoruz ama yani güneş açması gerekirken yağmur yağıyor. Yağ, yağmur yağması gerekirken güneş açıyor. Yani bir şeyler ters gidiyor. Ve bunu kadere bağlı, kadere bağlıyorsunuz belki. Hani kader buna fırsat vermedi, kader izin vermedi. Olsaydı olurdu deyip belki hani e, tövbe ediyorsunuz. Çünkü hani kader size razı göster, rıza göstermiyor, kader izin vermiyor gibi anlayıp hani tamam bu işi bırakalım artık dediğiniz bir noktaya da geliyor olabilirsiniz. Ve bu da sizi öfkelendiriyor olabilir. Aynı zamanda aranızda gergin enerjileri de ortaya çıkarıyor olabilir. Ve her birinizin kendi yuvası düzeni de olabilir. Biraz karışık buradaki enerji. O yüzden de birlikte bir yuva düzen kuramıyor olabilirsiniz.
Ama burada denen çabalamadan, uğraşmadan her şeyi kadere bağlamak, boş vermek yersiz bir avuntudur diyor. Evet arkadaşım, senin ilgili her bir canın ve bütünün nihai iyiliğine olsun. Bu defalıkta yapabileceğim rehberlik bu kadar. Sağlık, esenlik içinde kal. İyi bak tatlı canına. Başka bir açılımda görüşmek üzere.